Benim en çok üzerinde durduğum konulardan bir tanesi çocuklarımız biliyorsunuz. Çocuklarımızda ben özellikle bunu geçen programlarımızda işledik ama bir daha üzerinde durmam lazım. Bunu sürekli durmam lazım. O da şu, burada bir şey göreceğiz. Bir sütümüz var.
Sütümüz var.
Bir de mandalımız var.
Sütümüz burada.
Biliyorsunuz çocuklarımız özellikle bu son sanayileşme sonrası ve uzun mesela İstanbul gibi, New York gibi, Londra gibi büyük şehirler sonrası özellikle nefes alma sorunu olması ve ağzın açık uyuması bizim için çok önemli bir problem. Bu nedenden dolayı bir de annelerimiz ki onların hepsine saygı duymamız lazım. Bugünlere bizi getiren onlar tabii ki çocuklarına çok iyilik yapmak isterken bir kötülük yapıyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Geceleri çocuklarına süt veriyorlar. Ben diyorum ki geceleri verdiğiniz her süt çocuğunuza çok büyük problem. İşte çünkü neden?
Neden?
Çünkü süt reflü yapıyor. Çünkü süt alerji yapıyor. Reflü ne demek? Yani verdiğiniz süt gece yarısı çocuğun ağzına geliyor. Bu nedenden dolayı da bu çocukta bademcik ve geniz eti problemleri çok daha fazla artıyor. Aynı zamanda süt alerjik bir şey. Ya ille süt verecekseniz lütfen gece vermeyin. Bu sütü ille verecekseniz sabah verin diyoruz. Onun için de ve ben şöyle diyorum, bir mandal düşünün. Mesela burnunuza mandalı koyun. O mandalla siz de geceliğin kendiniz mesela portakal suyu için bakalım.
Ben kaderimi anladım.
<laughs> Yok, yok size mandal.
Ben kaderimi anladım.
Sütü ben tuttuğuma göre.
Sütü sen tuttuğuna göre mandal bana düştü.
<laughs> Şimdi düşünün böyle bir mandal.
Peki şimdi şöyle yapalım mı? Soru cevap. Aklıma bir sürü şey geldi.
Tabii. <laughs>
Biraz daha iyi bu mandal galiba.
Evet.
Peki.
Nefes almam engel olmadı ama pek
Kusura bakma.
Yok, yolu kapatmıyor. Ben burnuma küçük geldi mandallar.
tabii küçük geliyor. Ama oradaki amacı anladık tabii. Burun tamamen tıkalı olduğunu farz edin.
Heh. Bu belki biraz daha olur.
Peki şimdi tek tek sormak istiyorum.
Tabii.
Birincisi gece süt vermeyin dediniz. Emzirilen bebeklerden bahsetmiyoruz herhalde, değil mi?
Şimdi anne sütü farklı. Anne sütünde, anne sütü dünyanın böyle bir zaten hiçbir şey yok. Anne sütü farklı bir şey. Ben dışarıdan verilen sütü söylüyorum. Zaten biraz sonra göstereceğim alerjik olan şeylerde de anne sütünü hep dışarıda tutalım. Anne sütü gibi bir şey yok.
Bir mucize.
Bir mucize, öyle bir şey yok yani dünyada.
Peki o zaman çocuğumuzu
Bu bizim dışarıdan verdiğimiz süt, yani inek sütü daha çok verdiğimiz veya mamalarla verdiğimiz süt.
saat olarak söyleyebilir misiniz? En son kaç?
Hiç, ben size şunu söyleyeyim, gece vermeyin.
Yani gece vermeyin diyorsunuz. 8'den sonra mı?
Ben şöyle söyleyeyim,
Uykudan ne kadar önce?
Uykudan ne kadar önce?
uykudan en aşağı 3 saat önce vermemek lazım ama tabii o sütlerle ilgili çok farklı şeyler var. Onlara şimdi burada girmeyeyim ama şunu söyleyeyim. İlle süt verilecekse sabah verin.
Yani gece vermeyin çünkü şeyi engelleyemezsiniz. Bademcik iltihabıyla geniz eti iltihabını engelleyemezsiniz. Yani reflünün olduğu bir yerde, yani yiyeceklerinizin ağzına geldiği bir yerde mümkün değildir o. Çünkü asit geliyor sürekli olarak.
Bu bütün çocuklar için mi geçerli? Ağzı açık yatan çocuklar için bir ayrım var mı?
Bütün çocuklar. Bütün çocuklar için geçerli. Eğer siz bunu ille vermek istiyorsanız tabii verebilirsiniz. Ben de size portakal suyu vereceğim geceleri annelere. Çünkü kabus görmenizi sağlayacak. Yani o çocuk da kabus görüyor ama o çocuk bilemiyor zavallı ne yapacak. Onun için sütü asla ve asla geceleri kullanmıyoruz.
Peki. Kullanmıyoruz.